Bugün size özel hazırladığımız bu e, kapsamlı incelemede elimizde gerçekten çok ilginç, hatta biraz da böyle kışkırtıcı mizahıyla dikkat çeken bir metin var. Başlık şu: Milli Arada Erkeklerin Regl Dönemi. Evet, ilk duyduğunuzda belki siz de bir duraksadınız ama metnin iddiası tam olarak bu. Hani lig maçlarına ara verilen o meşhur milli maç haftaları var ya, işte o dönemde bazı sıkı erkek futbol taraftarlarının yaşadığı söylenen inişli çıkışlı duygusal halleri e, bir nevi adet döngüsüne benzetiyor bu yazı. Oldukça da esprili bir dille. Bizim buradaki görevimiz de işte bu, yani bu çarpıcı benzetmeyi biraz daha derinlemesine ele almak. Metinde geçen o hormonal dengesizlik, tabii tırnak içinde, artan gerginlik, hissedilen o tuhaf boşluk hissi ve tabii ligler geri dönünce yaşanan o rahatlama, tüm bu iddiaları, altında yatan taraftar psikolojisini, spor tutkusunun gücünü anlamaya çalışacağız hep birlikte. Gelin bakalım, bu ilginç metnin katmanlarını beraber aralayalım.
Merhaba. Gerçekten de e, kafa yormayı hak eden ilgi çekici bir yaklaşım olmuş. Yani mizahı bir kenara koysak bile aslında insanların hayatlarındaki o düzenli ritüellerin, özellikle de tutkuyla bağlı oldukları aktivitelerin kesintiye uğraması, bunun ne kadar belirgin duygusal sonuçları olabileceğine dair bir kapı aralıyor gibi. Asıl merak uyandıran şeylerden biri de neden özellikle bu benzetmenin seçilmiş olması. Hani lig maçlarının yokluğunun yarattığı hissi niye böyle döngüsel ve neredeyse biyolojik bir süreç gibi tanımlanan adet döngüsüyle paralelleştiriyor yazar? Bu incelemede sadece metnin yüzeyindeki mizahı değil, aynı zamanda bu benzetmenin dokunduğu taraftar psikolojisi, aidiyet duygusu ve ritüellerin hayatımızdaki yere dair ipuçlarını da arayabiliriz bence.
Evet, yazar da hiç vakit kaybetmiyor zaten, değil mi? Metin şey diye başlıyor. Futbolda milli ara geldi mi, erkeklerin içindeki hormon dengesi bozuluyor. Oldukça net ve iddialı bir giriş. Sonra da devam ediyor. Ligde top dönmüyor, kalpte huzur kalmıyor. Sanki Süper Lig yerine P M S başlamış gibi diyerek bu analojiyi doğrudan kuruyor. Yani burada bayağı biyolojik bir durum alınıp tamamen farklı bir alana, futbol tutkusunun duygusal etkisine uygulanıyor. Size göre bu benzetmenin altında yatan temel mekanizma ne olabilir? Yani sadece komiklik olsun diye mi yatılmış yoksa daha derin bir gözlem var işin içinde?
Bence ikisi de var. Yani mizah unsuru çok bariz çünkü beklenmedik ve biraz da hani tabu sayılabilecek bir karşılaştırma yapıyor yazar. Ama daha derinde evet düzenin bozulmasına verilen tepkiyi vurguluyor. Futbol ligleri özellikle sıkı takipçiler için sadece bir dizi maç değil ki, hafta sonlarını şekillendiren, sosyal etkileşim sağlayan, bir tür zaman sayacı gibi işleyen güçlü bir ritüel adeta.
E bu ritüel aniden durduğunda tıpkı vücudun alışık olduğu bir döngünün değişmesi gibi bir yoksunluk hissi ortaya çıkıyor haliyle. Metnin o hormonal dengesizlik ve P M S benzetmesi bence bu yoksunluğun yarattığı duygusal çalkantının yoğunluğunu ve kişinin kontrolü dışındaymış gibi hissedilen doğasını vurgulamak için kullanılmış olabilir. O düzenin yokluğu sanki bedensel bir rahatsızlığın semptomlarına benzer duygusal ve davranışsal tepkiler tetikliyor gibi anlatılıyor.
Ve bu tepkilerin zamanla tırmandığına da işaret ediyor metin. Şöyle bir ifade geçiyor. Bir hafta geçiyor, sinir tavan. Bu soyut sinir tavan durumunu da gayet somut örneklerle anlatıyor. Mesela etraftakilere yönelik homurdanmalar. Hani ya kardeşim niye milli ara var, kim buldu bunu sorgulamaları. Veya hepimizin aşina olduğu sosyal medya yansımaları. Twitter'da, Facebook'ta sıkça gördüğümüz FIFA ne yapıyor ya isyanları. Bu tür tepkiler sadece o boşluk hissinin bir dışa vurumu mu sizce, yoksa başka bir anlamı da olabilir mi?
Baba Burdombular aslında oldukça katmanlı bence. Bir yandan evet dediğiniz gibi o içsel boşluk ve maç özlemenin bir dışa vurumu. Bir tür rahatsızlık hali var ortada ve bu rahatsızlığa somut bir hedef bulmak, işte burada milli ara kararı veya FIFA bir rahatlama mekanizması olabilir. Öte yandan e, bu tür şikayetler taraftar kimliğinin ve o aidiyet duygusunun da bir parçası aslında. Ortak bir dertten şikayet etmek, aynı tutkuyu paylaşan insanları birbirine bağlar. Bizim düzenimizi bozdular hissi etrafında sanal bir topluluk oluşur adeta. Yani o FIFA ne yapıyor ya tweet'i sadece kişisel bir öfke patlaması değil. Aynı zamanda ben de bu oyunu, bu düzeni özleyenlerdenim demenin bir yolu oluyor.
İşin ilginç yanı, metin sadece bu dışa dönük öfke ve şikayetlerle kalmıyor, daha kişisel, daha içsel deneyimlere de giriyor. Geceleri uykusuzluk, sabahları anlamsız bir boşluk hissi gibi durumlar tarif ediliyor. Hatta bu durumun ikili ilişkilere yansımasına dair de bir gözlem var. Kadınlar neyin var aşkım diyor, adam sadece bu hafta top yok diye iç çekiyor. Bu detay durumun bireyin iç dünyasında ne kadar derinleşebildiğini gösteriyor sanki, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ee, bu nokta çok önemli çünkü futbol tutkusunun ya da herhangi bir derin tutkunun aslında sadece bir hobi olmadığını gösteriyor bize. Bazı insanlar için kimliğin, duygusal dengenin ve hatta zaman algısının merkezi bir parçası haline gelebiliyor. O bu hafta top yok cümlesindeki basitlik aslında yanıltıcı. Oradaki top sadece doksan dakikalık bir oyundan çok daha fazlasını temsil ediyor. Bir ritüel, bir sosyal buluşma noktası, haftalık bir heyecan dozu, belki de günlük hayatın monotonluğundan veya stresinden bir kaçış alanı. İşte bunun yokluğu metnin de vurguladığı gibi kelimelere dökülmesi zor, anlamsız bir boşluk yaratabiliyor.
Partnerine durumu açıklamakta zorlanması da cabası, çünkü bu duygu durumu o tutkuyu aynı yoğunlukta paylaşmayan biri için soyut ve hatta yani anlamsız kalabiliyor. Bu da tutkuların ne kadar kişisel ve bazen de yalnızlaştırıcı olabileceğine dair bir ipucu veriyor.
Ve bu boşluk hissinin ulaştığı noktayı anlatmak için metin gerçekten unutulmaz bir benzetme kullanıyor. Şöyle diyor: maçsız geçen hafta sonu bir erkek için çikolatayı dolaptan gizlice kaşıkla yeme seviyesinde duygusal bir krizdir. Bunu okuduğumda hem güldüm hem de düşündüm açıkçası. O gizli çikolata kaçamağındaki anlık tatmin arayışıyla maçsız kalmanın yarattığı o devasa boşluk arasında kurulan bu absürt bağlantı ne anlatıyor bize sizce?
Bu benzetme mizahın gücünü kullanarak aslında oldukça ciddi bir psikolojik mekanizmaya parmak basıyor bence. Büyük bir yoksunluk veya kontrol edilemeyen bir stres durumu karşısında insanlar genellikle küçük, anlık hazlar veya rahatlama sağlayan davranışlara yönelebilirler. İşte burada çikolata o anlık tatmini, küçük bir kaçamağı temsil ediyor. Maçsızlığın yarattığı boşluk ise çok daha büyük ve soyut. Metin bu ikisini yan yana getirerek aslında o boşluğun ne kadar derinden hissedildiğini, neredeyse fiziksel bir açlık gibi küçük ve somut bir şeyle, çikolata gibi giderilmeye çalışılan devasa bir duygusal ihtiyaç olduğunu ima ediyor. Mizah burada durumun vahametini, tırnak içinde söylüyorum tabii abartarak, daha çarpıcı hale getiriyor ve belki de bu hislerle başa çıkma yöntemlerimizin bazen ne kadar dolaylı ve orantısız olabileceğini gösteriyor bize.
Hatta işi o kadar ileri gidiyor ki bu kriz hali futbolla ilişkili her şeye sıçrıyor gibi. Metinde geçen Fantasy Premier Lig kadrosu bile beni niye açmadın diye trip atıyor sanki ifadesi var. Yani o online menajerlik oyunları bile teselli olmuyor. Aksine sanki onlar da bu yoksunluğa sitem ediyor.
Bu da ilginç bir gözlem, evet. Fantasy Premier League gibi sanal platformlar normalde futbol heyecanını lig olmayan zamanlara taşıyan bir nevi ikame aktivite işlevi görür aslında. Ancak Metin diyor ki ana ritüel yani gerçek maçlar ortadan kalkınca bu ikameler de anlamını yitiriyor, hatta belki de o asıl yoksunluğu daha fazla hatırlatıyor. Kendi kurduğun sanal takımın bile sana trip atması fikri, yaşanan o genel huzursuzluğun ve tatminsizliğin ne kadar yaygınlaştığını, futbolla ilgili her türlü etkileşimin ana ritüelin yokluğuyla gölgelendiğini anlatmanın mizahi bir yolu. Gerçek olanın yerini hiçbir şeyin tam olarak tutamadığı hissi. Öyle bir şey.
Neyse ki metne göre bu kasvetli durum kalıcı değil.
Başta bahsedilen döngü tamamlanıyor, bir kırılma anı yaşanıyor. Sonra lig yeniden başlayınca işte o an her şey değişiyor. Bütün atmosfer farklılaşıyor birden.
Evet, burası metnin katarsis noktası. Hani o birikmiş gerginliğin, boşluk hissinin ardından gelen rahatlama ve coşku anı. Başlangıçtaki regl dönemi analojisinin tam tersi kutbu burası. Nasıl o döngünün bir bitişi varsa bu futbolsuzluk krizi de sona eriyor. Rutin geri dönüyor ve bu dönüş güçlü bir duygusal tepkiyle karşılanıyor.
Çok net bir şekilde ifade ediliyor bu değişim. Stadyumun sesi duyuluyor, birden yüzlerde tebessüm. O ses, o aşina olunan atmosfer anında bir dönüşüm yaratıyor adeta ve ardından gelen o farkındalık anı. O an anlıyoruz, regl bitti, hormonlar dengeye girdi. Başlangıçtaki o hormonal dengesizlik iddiası yerini tekrar dengeye bırakıyor. Sizce bu dengeye girme ifadesi sadece mizahi bir gönderme mi yoksa ritüelin geri dönüşünün psikolojik etkisini mi anlatıyor daha çok?
Benzetmeye bir selam çakarken asıl anlattığı şey düzenin yeniden kurulmasıyla gelen psikolojik rahatlama. Beklenen, özlenen şey geri döndüğünde hissedilen o normallik duygusu. Stadyum sesi sadece desibelden ibaret değil. O düzenin, öngörülebilirliğin, kolektif heyecanın geri döndüğünün işitsel bir sembolü. Bu sembolün algılanması bile metnin iddiasına göre bireyin duygusal durumunu anında pozitif yönde etkiliyor. Ritüellerin sadece davranışsal değil, aynı zamanda derin duygusal ve bilişsel etkileri olduğunu gösteriyor bu durum.
Ve bu pozitif etki o beklenen anla, yani golle zirveye çıkıyor. Bir gol oluyor, bağırışlar, sarılmalar, hayat yine güzel. Tüm o bir haftalık belki daha uzun süren birikmiş gerginlik, homurdanmalar, boşluk hissi hepsi o tek bir anda patlayan coşkuya ve kolektif bir mutluluğa dönüşüyor. Hayat yine güzel ifadesi ne kadar basit görünse de futbolun o taraftar için ne kadar merkezi bir anlam taşıdığını özetliyor sanki.
Kesinlikle. Gol anı sporun sunduğu en güçlü katarsis anlarından biri. Bireysel ve kolektif duyguların aynı anda ve yoğun bir şekilde boşaldığı, aidiyet hissinin zirveye ulaştığı bir an. Hayat yine güzel ifadesi, dediğiniz gibi o anlık coşkunun ötesinde bir anlam taşıyor. Lig maçlarının ve özellikle takımının başarısının bireyin genel ruh hali ve hayata bakışı üzerinde en azından o an için ne kadar belirleyici olabildiğini gösteriyor. O bağırışlar, sarılmalar sadece skora verilen bir tepki değil, aynı zamanda o boşluk döneminin bitişinin, ritüelin yeniden canlanmasının ve biz duygusunun yeniden teyit edilmesinin kutlaması aslında.
Metin bu yaşananları tek seferlik bir olay olarak değil de tekrarlanan bir süreç olarak tanımlayarak bitiriyor.
Ama her milli arada aynı döngü. Önce öfke, sonra hüzün, sonra mutluluk. Bu döngü vurgusu neden önemli sizce?
Döngü vurgusu bu durumun tesadüfi veya geçici bir ruh hali olmadığını, aksine futbolun ve lig düzeninin o taraftarın hayatında ne kadar yapısal ve köklü bir yer edindiğini iddia ediyor bence. Bu bir alışkanlık, bir ritüel haline gelmiş artık ve her ritüel gibi onun kesintiye uğraması da öngörülebilir bir dizi duygusal tepkiyi tetikliyor. Önce yoksunluğun yarattığı rahatsızlık ve öfke, sonra belki bir kabullenme veya hüzün ve nihayet ritüel geri döndüğünde yaşanan coşku ve rahatlama, yani mutluluk. Bu döngünün tekrar tekrar yaşanması bağın gücünü ve ritüelin vazgeçilmezliğini pekiştiriyor adeta.
Ve kapanışı da tüm metne damgasını vuran o ana benzetmeye geri dönerek mizahı en tepe noktasına taşıyarak yapıyor yazar. Yani kısacası futbolda milli ara eşittir erkeklerin regl haftasıdır. Tek farkı ped yerine kombine kullanıyorlar. Soşomat futbol. Bu son cümleyle tüm o anlatılanları tek bir esprili, akılda kalıcı pakete sığdırıyor sanki.
Evet, bu son vuruş metnin hem tonunu hem de ana tezini mükemmel bir şekilde özetliyor gerçekten. Ped yerine kombine kullanmak ifadesi tamamen farklı bağlamlara ait iki nesneyi, yani kadın hijyen ürünü ve stadyum giriş kartı ya da bileti yan yana getirerek absürt bir zıtlık yaratıyor. Bu absürtlük hem güldürüyor hem de başlangıçtaki benzetmeyi daha da güçlendiriyor. Futbol tutkusunun ne kadar içselleştirilmiş, ne kadar yoğun ve hatta metnin iddiasına göre neredeyse bedensel semptomlara yol açabilecek kadar güçlü bir bağlılık olabileceği fikrini son bir kez mizahi bir dille pekiştiriyor.
O halde bu kısa ama epey katmanlı metnin bize sunduklarını bir toparlayalım isterseniz. Ana fikir şu. Futbolda liglere verilen milli aralar bazı erkek taraftarlar için duygusal olarak oldukça çalkantılı geçebiliyor. Ve bu durum mizahi bir dille bir tür regl haftasına benzetiliyor. Peki metne göre bu dönemin belirtileri nelerdi? Artan bir sinirlilik hali, sosyal medyada yankılanan FIFA ne yapıyor tarzı homurdanmalar, uyku sorunları, genel bir boşluk ve anlamsızlık hissi, hatta iş çikolatayı dolaptan gizlice kaşıkla yeme seviyesinde duygusal bir kriz noktasına kadar varabiliyor. Ancak umut var. Ligler yeniden başlayınca stadyumun sesiyle birlikte hormonlar dengeye giriyor, mutluluk geri dönüyor ve gol anıyla hayat tekrar güzelleşiyor. Ve tabii ki o unutulmaz final. Tek fark ped yerine kombine kullanmaları.
Peki bu esprili analizin bizim için daha geniş anlamı ne olabilir?
Bence buradaki asıl çarpıcı nokta bir spor dalına duyulan tutkunun, özellikle de futbol gibi kolektif ritüellerle yaşanan bir tutkunun, bireylerin duygusal dünyasında ne kadar merkezi bir rol oynayabildiğini görmemiz. Bu metin, mizah perdesinin arkasından bize şunu fısıldıyor sanki. Hayatımızdaki rutinlerin, paylaştığımız heyecanların ve aidiyet duygusunun gücünü asla küçümsemeyelim. Bu düzenler bozulduğunda ortaya çıkan boşluk hissi ve bu hissin tetiklediği duygusal dalgalanmalar oldukça gerçek. Metnin çizdiği o öfke, hüzün ve mutluluk döngüsü belki de sadece futbola özgü değil. Hayatımızdaki pek çok tutkuya, alışkanlığa, hatta ilişkiye ne kadar derinden bağlı olduğumuzu ve bu bağlar geçici olarak koptuğunda neler hissedebileceğimizi gösteriyor olabilir. Belki de bu mizahi yaklaşım bu tür yoğun duyguları konuşmayı daha kolay hale getiriyordur, kim bilir? Bu noktada size şunu sormak ilginç olabilir. Bu esprili benzetme size ne düşündürdü? Sporun ya da hayatınızdaki başka bir tutkunun, bir hobinin, bir ilişkinin sizin için ne kadar önemli olduğunu ve o alandaki kesintilerin, araların, değişimlerin sizi duygusal olarak nasıl etkilediğini hiç bu açıdan düşündünüz mü? Kendi hayatınızda belirli rutinleriniz veya tutkuyla bağlı olduğunuz şeyler aksadığında benzer duygusal iniş çıkışlar, belki de metindekine benzer absürt başa çıkma mekanizmaları gözlemliyor musun?